Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere 8500 TL'nin altında en çok satılan 5 robot süpürgeyi inceleyeceğim. Bu arada yeni bir video serime de hoş geldiniz. Bu video serisinde arkadaşlar ilk serimiz 8500 TL, ardından 15.000, belki de 25.000 veya da 30.000 şeklinde bu fiyat bantlarının altında satılan e-ticaret sitelerine göre, yani Akakçe veyahut da Cimri gibi sitelerdeki en çok satılan 5 robot süpürgeyi inceleyeceğim. Bu arada arkadaşlar ben bu listelerde her zaman 5 farklı cihazın 5'i de farklı marka ve model cihazlar olacak arkadaşlar. Çünkü bazı listelerde biliyorsunuz bazı markalar çok fazla satılıyor. Ve otomatik olarak onların geri dönüşleri veyahut da geri bildirimleri, satış rakamları yüksek olduğu için şimdi ben 5 farklı listeye 5'ini de aynı markadan koyarsam o zaman tabii ki de hem biraz markaya iyilik veyahut da kötülük açısından ve sizin de farklı algılara sokmak istemediğimden listedeki tüm modellerin birbirinden farklı ve marka modeller olmasına özen gösterdim. Bu yüzden arkadaşlar sizlere en çok satılan 5 farklı marka ve modeli, teknik özellikleri ve yaşayabileceğiniz problemlerini tek tek anlatacağım. Öncelikle gelin ilk modelimizle başlayalım. Xiaomi'nin Vacuum Mop 2 modeli. 2700 Pascal'lık emiş gücü, 3200 mAh'lik batarya kapasitesine sahip, elektronik su motoru yani elektronik mop bu cihazda da mevcut. Lidarlı modellere göre daha ince olduğundan dolayı daha fazla mobilyaların altına girebilme gibi avantajları da bu robot süpürgede mevcut. Gelelim problemlerine. Az önce bahsettiğim gibi lidarı olmadığı için çok daha ince bir tasarım var ama lidarın en büyük eksiklikleri ise 360 derece alan tarayabilme, hızlı haritalama, hızlı alan tarayabilme özelliklerinden maalesef bu robot süpürge yoksun. Robot süpürgenin haritasını çıkarmak için bile evinizi tam 3 kere gezdirmeniz gerekiyor. Ardından çıkardığı haritada istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Bu cihazla ilgili en fazla okuduğum şikayetler ise tabii ki de benim de en çok dile getirdiğim şikayetlerden biri olan Xiaomi'nin birden fazla satıcısının olması. Hatta birden fazla değil, 20'den 30'dan fazla satıcısının olması. Bazıları yetkili satıcılar, bazıları ise yetkili olmayan satıcılar. Burada en büyük problem yetkili olmayan satıcıların kafalarına göre istediği satışları yapabilmesi, hem de fiyat konusunda daha rekabetçi oldukları için maalesef kullanıcılar da bu tuzağa düşüyorlar. Robot süpürgeyi aldınız, hiç bozulmazsa eğer problemim yok, yıllarca kullanabilirsiniz. Ama diyelim bozuldu. Benim en çok karşılaştığım problemlerden biri Xiaomi'yi aldıktan sonra aradığınız servise ulaşamama. Yani bildiğiniz adam dükkanı kapatmış gitmiş. Veya firma hala devam ediyor aktif bir şekilde çalışmasına, yani satışlarını yapmasına. Şu servisle anlaştım diyor. Servise gönderiyorsunuz. Bizzat kendi yani yakınlarından bile gördüğüm problemlerden biri. Robot süpürge benim gözümüzün önünde problemli, videosunu çekiyoruz, sıkıntılarını anlatıyoruz. 3 kere gönderiyoruz, robot süpürgeni sağlam diyor, geri gönderiyor. Başka servise gönderiyoruz. Paralı bir şekilde servis diyor ki şu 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 problemler var. Parası olunca çatır çatır robotu yapıp geri gönderiyorlar. Yani burada ücretsiz onarım konusunda çok ciddi bir şekilde Xiaomi'de problem var. Servisler kullanıcılarla fazla uğraşmamak için ya başından savuyorlar ya da ücretli bir şekilde eğer tamiri teklif ettiğiniz zaman o zaman robotlarınızla ilgilenmeye başlıyorlar. Ve bu da 2 yıllık garanti sürecinde kullanıcıları fazlasıyla mağdur ediyor. Ve benim en çok ciddi gördüğüm problemlerden biri ise Xiaomi'nin orijinal yedek sarf malzeme problemi. Türkiye'de orijinal yedek sarf malzemesi gelmiyor.
Orijinal sarf malzemesi yoksa robotunuzun her zaman ömrü azalabilir. Çünkü orijinal kadar kaliteli bir malzeme almış olmayabilirsiniz. Ve bu konuda ne oluyor? Robotlarımızın ömrü azalıyor ve biz bunlara ciddi yatırımlar, ciddi paralar döktüğümüz robotlara orijinal bir parça bile kullanamıyoruz. Bence Xiaomi'nin Türkiye'de yapması gereken satıcı sayılarını azaltması gerekiyor. Distribütör yani yetkili satıcılar üzerinden satış yapması ve artık Türkiye'de de orijinal yedek parçaların temin edilebilmesi. Gelelim ikinci en çok satılan modele. Benim en sevdiğim markalardan biri olan 360 markasının S9 modeli. Daha öncesinden S7 Pro, S8, S9, S10 modellerin hepsini incelemiştim. Videoları kanallarımda mevcut. Ve benim en çok övdüğüm markalardan biridir 360. S9 modelinin 2200 Pascal'lık emiş gücü, 5200 mAh gibi büyük de bir bataryası var. Ayrıca akıllı telefonu veyahut da evinde Wi-Fi olmayanlar için manuel bir şekilde kumandası da bu cihazdan geliyor. Yazılım konusunda en başarılı firmalardan biri, yani uygulama konusunda en başarılı markalardan biri olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu cihazda da bir elektronik mop var, halı tanıma özelliği var. Gelelim bu cihazlarla ilgili sorunlara. Özellikle şikayetvar.com gibi veyahut da satın alan e-ticaret sitelerindeki yorumların altına en çok dikkat eden sorunlardan biri ise cihazın batarya problemi. 360 markasının, yani sadece bu cihaz üzerinde değil tüm markalar üzerinde bataryaların garantileri 1 yıl. Tabii ki de bu özellikle belirtilmediği için kullanıcılar 2 yıllık garanti kapsamında olduğunu zannediyorlar, yani tüm parçaların, ve gönderdiklerinde maalesef batarya kaynaklı olduğundan söyleniliyor ve eğer 1 yılı dolmuşsa da maalesef ücretli bir şekilde onarım isteniyor. Bu konuda gerçekten bana da çok fazlasıyla ciddi geri dönüşler oldu. Kullanıcıların bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi olmadığından bahsettiler. Firmanın bu konuda bence kullanıcıları daha fazla uyarması gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki bir yıllık batarya politikasını devam edeceklerse. Ve maalesef 360 kullanıcıları bu konuda ciddi sorunlar yaşadı ve bedellerini de ödelemek zorunda kaldılar. Ve Xiaomi'deki gibi ciddi problemler olmaya başladı. Yani her satıcının anlaştığı teknik servisten maalesef memnun kalınamıyor. Ve bu konuda maalesef marka zarar alıyor. Bazı satıcılardan alan kişilerin daha problemin yani 3 aylık olması, 4 aylık olması gerekirken direkt kullanıcı hatası deyip ücret talep edilmesi gerçekten ciddi bir problem. Umarım ki bu sorunları 360 markası çözebilir. Ve son 1,5 yıldır 360 markasında ciddi bir şekilde yedek sarf malzeme problemi de var. Önceden tabii ki de orijinal bir şekilde tüm yedek sarf malzemelerini alabiliyordunuz. Ayrıca kutudan da bol bol yedek sarf malzemesi çıkabiliyordu ama son bir yıldır büyük ihtimal Çin'deki lojistik problemlerinden dolayı maalesef firmalar Türkiye'ye orijinal yedek parça getirme konusunda sıkıntı yaşandı. Kullanıcılar da bu durumdan dolayı genellikle geldiği dönemlerde fazlasıyla yedekleyerek en azından ellerinde stoklamaya devam ettiler. Tüm robot süpürgelerin her zaman hızlı bir şekilde ulaşılabilir yedek sarf malzemelerinin olması bence çok önemli. Gelelim 3. en çok satılan modele, Homend'in Alex 1281H modeli. Son bir yıldır bana da fazlasıyla sorulan modellerden biri arkadaşlar. 2700 Pascal'lık emiş gücü, 3000 mAh batarya kapasitesine sahip. Lidar teknolojisi bu cihazda da mevcut. 9.7 santim yüksekliği var. Halı tanıma özelliği var. Ayrıca çift ön fırçalı tasarıma sahip.
Kağıt üzerinde gerçekten harika bir robot ama sorunlar konusunda en fazla sorun biriktirdim, yani okuduğum robot süpürgelerden biri olduğunu söyleyebilirim. İlk sorunumuz lidar konusunda ciddi bir şekilde cihazın problemleri olduğundan bahsedilmiş. Hem alan tarama konusunda hem de nesne tarama konusunda ciddi problemleri var. Uygulama üzerinden sürekli yerinde şaşırabilme, standına geri dönerken dönememe problemleri, aynı şekilde robot süpürge temizlik yaparken de nesneyi algılayamayıp mobilya ayaklarına, masa sandalyelere çarpma gibi problemler yaşandığını özellikle belirtmişler. Robot süpürgenin lidar teknolojisi eviniz büyüdükçe kalitesi anlaşılır. Özellikle Homend Alex sahibi kişiler küçük evleri varsa herhangi bir problem fazla yaşamamışlar ama evleri büyük olan kişilerin ciddi bir şekilde problem yaşadığını gördüm. Bu cihazın da tek elden satılmadığı için bazı satıcıların kullanıcılara açılmış ürün, daha önce kullanılmış ürün gibi problemler yaşattığını da gördüm ve bu gerçekten çok kötü bir şey. Açıyorsunuz, üzerinde jelatini yok, çizilmiş, vurulmuş ürünler çıkıyor. Bu konu tabii ki de markaya ciddi bir şekilde zarar veriyor. Muhakkak ki markanın da bu konuda daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada Homend'in kendi destek hattı da var. Bence çok iyi. Buradan bağlanarak robotunuzla ilgili problemleri ister uzaktan isterseniz de teknik servis üzerinden çözümünü sağlayabiliyorsunuz. Ama robot süpürgenin özellikle yorumlar kısmında, yani şikayetler kısmında robot süpürgenin bağlantı problemlerinin ciddi bir şekilde olduğunu gördüm. Ve bağlantı içinde maalesef sürekli müşteri destek hattına bağlanması gerektiğini, yani ulaşmanız gerektiğini gördüm. Bu problemlerin tüm kullanıcılar tarafından yaşandığı için de müşteri hizmetlerinin geri dönüşü biraz gecikebiliyor. Gelelim 4. sırada en çok satılan modellerden Şımart'ın Katya Z modeli. Henüz çok yeni çıkan bir model arkadaşlar. Ben de yakın zamanda detaylı bir şekilde inceleme şansını da yakalamıştım. Yaklaşık olarak 3 aydan fazlaları satışta ama bu hızlı bir şekilde listelerin üstüne çıkmasına çok beğendim. Çünkü benim Şımart teknoloji bazında, yani marka bazında gerçekten en beğendiğim markalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle size bir robotun teknik özelliklerinden bahsedeyim. 3500 Pascal'lık emiş gücü, 3200 mAh batarya kapasitesine sahip. Bu cihazda da bir lidar teknolojisi mevcut. Çift ön tasarım mevcut. Elektronik mopu var. Halı tanıyabiliyor, yani halıların üzerine çıkınca turbo moduna alabiliyor. Robot süpürge deterjanı destekleyen nadir markalardan biri. Sorunlar kısmında açıkçası sadece bir tane problem gördüm. Yani bunda da robotun bağlantısında bir problem yaşandığını söylenmiş. Ama şikayetvar.com üzerinden yazılan şikayetlerin hepsinde tabi muhakkak ki robotun problemleri olmuş. Burada ise firma hepsine birebir olarak geri dönüş yapmış. Ardından da kullanıcılar altına teşekkür yorumlarını iletmişler. Yani burada ne oluyor? Muhakkak ki söylüyorum. Bu arada bakın, hiçbir markayı veyahut da modeli ekstra olarak yüceltmiyorum. Yani tüm marka ve modellerin cihazları bozulabilir. Bu bir gün sonra da bozulabilir, 2 gün sonra da bozulabilir, 3 yıl sonra da bozulabilir. Önemli olan siz bu robotunuzu bozulduktan sonra karşınızda bir muhatap bulabilmek. Benim incelediğim bir robot süpürgeyi satın almışsınız. Bozulduktan 3 gün sonra firma size yanıt vermiyorsa işte burada benim yıkıldığım andır. Bu konuda Şımart Teknoloji son bir yıldır taahhüt konusunda en başarılı firmalardan biri. Öncelikle 48 saat içerisinde bir çözüm garanti süreçleri var. Yani 48 saat içerisinde robotunuz bozulmuştur. İster iade olur, ister uzaktan destek olur, isterseniz de teknik servis olsun, 48 saat içerisinde problem çözülmeye başlanıyor. Bence bu çok önemli bir şey.
Ayrıca firma Türkiye'de, yani yerli malı. Ankara'da direkt tesisleri var. Direkt buraya gönderiyorsunuz. En azından Türkiye'de muhatap konusunda daha yakın olabileceğiniz firmalardan biri. WhatsApp destek hattı sayesinde sizlere de hızlı bir şekilde dönüş yapıp sorunlarınıza yardımcı olabiliyorlar. Her zaman söylediğim gibi müşteri memnuniyetini yüksek tutan firmalar canımızdır. Şimdi gelelim 5. yani son modelimize, Viomi'nin V5 modeli. Viomi markası benim en çok hayal kırıklığına uğradığım markalardan biri. Bu arada tasarım konusunda inanılmaz şık robot süpürgeler üretiyorlar. V3, V5, V5 Pro olsun, S9 olsun o kadar şık robot süpürgeler üretiyorlar ki bu yakışıklılığı birazcık da robot süpürgeye ekleyebilseler bence Viomi'den daha iyisi de yok diyebilirim sizlere ama maalesef bu konuda ciddi problemler var. V3 modelini inceledikten sonraki aldığım kötü geri dönüşler gerçekten beni çok üzmüştü. Robotu ben beğenmiştim, yani benim kullandığım sürede herhangi bir problem yaşanmadı ama bundan sonra satın alan satıcılar ciddi bir şekilde stabilizasyon problemi yaşamışlardı. V5'te de aynı problemler devam ediyor ama öncelikle bir teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. 2700 Pascal emiş gücü, 3200 mAh batarya kapasitesi, halıları tanıma özelliği de bu robot süpürgede mevcut. Akıllı ve çoklu haritalama da bu cihazda yapabiliyorsunuz. Diğer robot süpürgelerden ayıran en büyük özelliği ise en uzun ana fırçaya sahip. 18.1 santim uzunluğundaki ana fırçası sayesinde çok daha fazla alan üzerinden geçiş yapıp pislikleri toplayabiliyor. Gelelim V5'in sorunlarına. Bu modelde de V3'teki gibi ciddi stabilizasyon problemleri devam ediyor. Özellikle lidar konusunda alan taraması, harita üzerindeki konumunu kaybetme veyahut da odalar arasındaki geçişlerde cihazın ciddi bir şekilde sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Robot süpürgenin bir yılın sonunda hem batarya performansı hem de emiş gücü performansı konusunda ciddi düşüşler yaşandığından belirtilmiş. Bu kadar kısa bir sürede robot süpürgenin bataryasının veyahut da emiş gücünün düşmesi kötü. Tabii ki de bunda herhangi bir problem yok. Robot süpürge bozulabilir her zaman dediğim gibi. Önemli olan burada teknik desteği. Bu konuda maalesef Viomi'nin teknik servisi konusunda ciddi şikayetler var. Özellikle robot süpürgeye gönderildiğinde problemlerin çözülememesi ve çözülemediği için tüketici hakem heyetine kadar gitme problemleri yaşandığını Viomi'de de görüyoruz. Ayrıca Viomi markası aynı Xiaomi'de olduğu gibi orijinal yedek sarf malzeme bulma konusunda problemli. Evet arkadaşlar, sizlere en çok satılan 5 robot süpürgenin hem ufaktan olsa bir teknik özelliklerini hem de en çok şikayet edilen problemlerini sizlere anlatmaya çalıştım. Burada robot süpürgeyi alırken hem özelliklerini hem bütçenizi hem de satış sonrası destek sürecine dikkat etmeniz gerektiğini bu videoda vurgulamaya çalıştım. Umarım siz de bütçenize uygun, kaliteli ve sorunsuz bir şekilde müşteri memnuniyeti yaşadığınız robot süpürgeler almış olursunuz. Bu videonun sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.